Sporyayın T V'den gün ortası haber bülteninden herkese merhaba. Nedim Türkmen, hakemlerin sonucu etki etmesi gerekiyor. Ordu Spor Kulüp Başkanı Nedim Türkmen, hakemlerin sonucu etki etmemesi gerektiğini söyledi. Spor Toto Süper Lig'de haftanın kapanış maçında Galatasaray Ordu Spor'u dört iki yenerek geceden galip ayrılan taraf oldu. Karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulunan Ordu Spor Kulüp Başkanı Nedim Türkmen, iki sıfır sonucu koruyamadıkları için üzgün olduklarını belirtti. Başkan Türkmen, savunmadaki Yusuf'un sakatlanması oy-, oyun düzenim, düzenimizi bozdu. Tabi birden hakem ile Fatih Terim arasında yaşanan olaylar taraftarları ve oyuncuları ateşledi. Çok üzgünüz, önümüzdeki önümüze bakacağız. Baral da çok ciddi bir sakatlık geçirdi. Şu an hastanede. Buradan üç puan alsaydık bizim için çok da önemli olacaktı. Bundan sonra önümüzdeki maçlara bakacağız şeklinde konuştu. Eskişehirspor Kupada, Kupada devam etmek istiyor. Ziraat, Tür-, Ziraat Türkiye Kupası son maçında deplasmanda Mersin İdman Yurdu ile karşılaşacak olan Eskişehirspor maçtan üç puan alarak kupa iddiasını devam ettirmek istiyor. Antalyaspor'la aynı puanı paylaşan kırmızı siyahlı takım rakibin puan kaybetmesini bekleyecek. Eskişehirspor Sportif Direktörü Zafer Tüzün de maçı kazanarak kupada finale kadar gitmek istediklerini söyledi. Hikmet Karaman'dan Cüneyt Çakır'a belgeli tepki. Bursaspor Teknik Direktörü Hikmet Karaman, önceki hafta Gaziantepspor'la yaptıkları maçta hakem Cüneyt Çakır'ın bariz hatalar yaptığı gerekçesiyle eleştirdi. Battalia'ya aynı oyuncunun yaptığı sekiz ayrı faulü gösteren Karaman, Cüneyt Çakır gibi bir adam bu hataları nasıl yapar diye sordu. Karaman, Ziraat Türkiye Kupası'nda yirmi sekiz Şubat Perşembe günü karşılaşacakları Sivasspor maçı öncesi Özce tesislerinde basın toplantısı düzenledi. Ligde geçtiğimiz hafta Gaziantepspor karşılaşmasında yenilen gollerin görüntülerini ve grafik çizimlerini gösteren Karaman, farklı bir basın toplantısına imza attı. Maç görüntüleri eşliğinde kritik yapan Karaman, Cüneyt Çakır'ı eleştirdi. Fatih Terim, Baral'ı hastanede ziyaret etti. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Drogba ile girdiği ikili mücadelede sakatlanan Ordu Sporlu David Baral'ı hastanede ziyaret etti. Hastaneye eşi Fulya Terim ile birlikte gelen Terim, içeride yaklaşık on beş dakika kaldı. Çıkışta basın mensuplarının sorularını cevapsız bırakan Terim, hastaneden ayrıldı. David Baral'ın sağlık durumu ile ilgili açıklama bu arada bu gece müşahede altında tutulacağı öğrenilen İspanyol futbolcunun sağlık durumu ile ilgili açıklama yapıldı. Hastane yönetiminden yapılan açıklamada futbolcunun yapılan muayenesinde başının sağ ön tarafında iki buçuk üç santimlik tam kat kese saptanarak yakın hafıza kusuru dışında önemli bir bulguya rastlanmadı. Hastanın bir süre gözlem altına tutulmasına karar verildi. Bursaspor Sivasspor hazırlıkları sürdürüldü. Bursaspor Ziraat Türkiye Kupası A grubu altıncı hafta maçında yirmi sekiz Şubat Perşembe günü karşılaşacağı Sivasspor hazırlıklarına devam etti. Teknik direktör Hikmet Karaman yönetiminde Özce tesislerinde gerçekleştiren antrenman yaklaşık bir buçuk saat sürdü. Topla çalışan yeşil beyazlı futbolcular beşe iki pas pres çalışmasının ardından dar alanda kısa paslaşma yaptı.
Sakatlıkları devam eden Battala ile Okan Deniz takımdan ayrı düz koşu yaparken izinli olan Edu ile Ferdinand antrenmana katılmadı. Bursaspor akşam saatlerinde yapacağı antrenmanın hazırlıklarını sürdürecek. Ali Dürüst, bizi kimse engelleyemeyecek, şampiyon olacağız. Galatasaray Kulübü ikinci Başkanı Ali Dürüst, şampiyonluk yolunda kimsenin kendilerini engelleyemeyeceğini ve ne olursa olsun şampiyon olacaklarını söyledi.
Bu kadar ağır bir atmosferde e, hakemin vermiş olduğu veya vermediği kararların karşısında sakin duran, bir tane küfür etmeyen, sahaya bir tane bir şey atmayan taraftarımıza teşekkür etmekle başlamak istiyorum.
Galatasaray, kendi sahasında Orduspor'u dört iki mağlup ettiği karşılaşma sonrasında çıkışta basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Dürüst, maçta ne olduğunu hepimiz gördük.
E, bunun dışında hepimiz e, maçı gördük.
Ne olursa olsun biz şampiyon olacağız. Bizi kimse engelleyemeyecek.
E, ne olursa olsun biz şampiyon olacağız.
Sonunda da biz şampiyon olacağız.
Yani kimse bu kadar ağır bir atmosferde e, hakemin vermiş olduğu veya vermediği kararların karşısında sakin duran, bir tane küfür etmeyen, sahaya bir tane bir şey atmayan taraftarımıza teşekkür etmekle başlamak istiyorum.
Hocamızın atılmasıyla ilgili olarak da hiçbir söz yok. Al- alkışladığı için at- atıldığı söyleniyor. Oyuncularımız ikinci yarı hak ettiğimiz galibiyeti aldı. Hakemin oldukça kötü yönetimine rağmen te- tahrikler kapılmayan taraftarlarımıza çok teşekkür ediyoruz dedi.
E, bunun dışında hepimiz e, maçı gördük. E, ne olursa olsun biz şampiyon olacağız.
Bu, bu kadar sayın seyirciler.
Bizi kimse engelleyemeyecek.
Yarın tekrar aynı saatte görüşmek üzere.
Bu kadar ağır bir atmosferde.
Hoşçakalın.